Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ama her şeyi ama her şeyi yiyen bir arkadaşımızın videosunu çekeceğim size. Evet, zaten diyor bunu evde denemeyin diye. Bakalım. Aa, yumurta yiyor. Plastikten nasıl çıktıysa. Oyuncak şeyleri pişiriyor resmen. Arkadaşlar biraz telefonda sıkıntı var, kusura bakmayın. Bu oyuncak tabi, normal erir. Yalnız ben şunu anlamıyorum. Oyuncak, oyuncak makinede bu nasıl eriyor anlamıyorum. Evet. Bakalım. Arkadaşlar iki dakika durdurdum videoyu ve kemiği de bir et yiyen bitkiye veriyor. Evet. Bakalım izleyelim de arkadaşımızı. Tabakla birlikte yiyecek herhalde. Abu şeyi de yedi. Izgara şeyini de yedi. Unuttum adını ya.
Hala aç. Oo, elini yaktı ya. Tabi sıcak makineye elini koyarsan tabi yakarsın. Bak bak makineyi üflüyor. Tekniğe bak arkadaş. Ne yapacaksın? Tost makinesi mi yiyeceksin? Çüş. Tek ısırıkta. Vay arkadaş ya. İki ısırıkta makineyi yedi. Daha herhalde yiyecek bir şey yapmadı. Bakalım. Aa, bu ne be? Minik patatesler var. Minik patatesler. Tavayı yedi. O ağzını yaktı. Aa, bir brokoli küçük. Evet. Aha, elini yaktı yine. Üfle fırını üfle. Kocaman tost makinesini şey yaptın. Üfle. Evet. Şimdiden soğumuştur o. Evet, soğudu. Dikkat et, yine elini yakma. Havuç falan da var orada. Değişik bir besin taktiği. Yani patates kızartması, brokoli, tavuk. Ha, şey de yedi. Tahtayı da. Ona mı versem kendimi yesem diye düşünüyor. Kendisi yedi tabii ki. Evet, geri kalanını ona verecek galiba.
Brokoli düştü. Brokoliyi de al. Onu da ye. Havuç da düştü bak yanında. Onları da al. Geçen de tabağı yedi. Acaba adam gerçek bunları gerçekten yiyor mu yoksa sesini mi yapıyor? Ben çok merak ediyorum bunu. Evet. Tava yeme sesi de ilginç geldi. Aha yine elini yaktı salak. Şerefe. Elini ağzı yandı salağın. Evet, fırını yiyecek şimdi. Bakın bunu evde denemeyin. Her videosunda diyor neredeyse. Evet, şerefe. Bari şu etken yiyip bitkine de bir şey paylaş ya. Ağzının suyu aktı neredeyse hayvanın. Canı çekmiş gibi duruyor oradan. Ne yapıyor öyle? O ne? He, ekmek yapıyor. Sandviç ekmeği. Evet, içini biraz açtı. Ne yapıyor? Ne yapıyor öyle ya? Sosis yapıyor galiba ama biraz kapalı bir sosis, evet. Hayvana da biraz ver, canı çekti öyle. Yani daha doğrusu etkiye, yiyen bitkiye. Ne yapıyor öyle ya? Aa, küçük sosisli. Vallahi helal olsun. Küçük sosisli yapıyor hayvana. Evet. Ver oğlum ona da. Aferin, işte böyle.
O ne öyle? Aa, boya. Ama tabii onun için bir ketçap. Evet, oraya koydu. Ketçap gibi sıktı boyayı. Evet, şimdi bir şeyler daha yapıyor. Bir dakika. Ne yapıyor öyle ya? Ne yapıyor öyle o? Biber mi ne yapıyor galiba? Turşu mu o ne? Aa evet, turşu. Turşu katacak işine. Ama en baştan katsaydı daha iyiydi. Evet, şimdi yiyor. Lan turşu yesme sesi de güzel geldi. Elini de yaladı. Evet. Bunu evde denemeyiniz. Bu ne? Oğuz. Boya. Oo, her yeri sıçradı ya. Şimdi de bak sulu halini su olarak içiyor. Evet. Aa, şimdi duvar boyası var. İçine döküyor. Çorba gibi aynı. Ne yapıyor öyle ya? Aa, kaşar gibi rendeliyor onu. Bak bak şimdi yeşillik gibi ona koyuyor. İç. Bak adamdan bakıyor bu salak ne yapıyor diye ya. Ne yapıyor şimdi? Evet, onu da et yiyen bir ismi Charlie'ymiş, ona veriyor. Evet, şimdi de fırçayla yiyor.
Var ya şu an ağızda gelen ses insanı rahatlatıyor ha. Evet. Bandırıyor ekmek gibi ipi. Evet. Bakalım bu videosunu izledik. Şimdi ee, ne izleyelim bakalım. Evet başladık. Bunu evde denemeyin. Galiba denizde bir canlı yiyor bunda. Köpek balığı mı ne? Arkadaşlar bu ara hastayım ya, o yüzden öksürüyorum. Evet şerefe. Geğirdi hayvan herif. Orada bir köpek balığı mı ne o galiba. Parmağını sokma, ısırır salak. Ah ısırdı. Isırdı. Evet kanını ona siliyor. Abu yedi onu da salak. Bak bak kanını sildiği şeyi yiyor. Ay bu nasıl bir şey ya. Kadın da buradan bakıyor bu salak ne yapıyor diye.
Erkek, kadın değil.
Evet şişi geçirecek köpek balığına. O şiş hazır. Hadi bakalım savaş başlıyor. Evet. Köpek balığı sinirli gözüküyor dedik ve yedi acımadan. Evet karabiber atıyor. Biraz mantıklı. Şu hayvana da verseydin yazık, bekliyor orada. Evet sonunda verdi zaten. Geğirdi yine. Bakalım daha neler var. Bir bakalım daha neler varmış. Evet. Bunu evde denemeyin. Burada ne yiyor galiba? İnşaat malzemeleri yiyor burada.
Charlie'ye de inşaat şeyi girdirmiş bak. Parmağını bandırdı, yiyor. Evet, paketini yiyor manyak. Evet, kovayı yiyecek. Evet, çimento hazır durumda. Aa, bar parmağını batırıyor. Onu şu kürek gibi şeyle yemen gerekmiyor muydu? Bunlar biraz sahte gibi gözüküyor biraz bu tuğlalar. Ağza da kıtır kıtır ses yapıyor. Aynı bisküvi yer gibi. Bakalım. Üzerine döktü. Evet. Hadi ya artık şu çimento ve tuğlayı, yoksa kuruyacak onlar, yiyemeyeceğim. Biraz hızlı olman lazım yemen için. Evet, üzerine döktü. Yiyor şimdi. Hadi oğlum ya artık. Neredeyse kurumuş durumda. O artık daha kurudu, onu daha yiyemezsin.
Aa, kırılanları yiyor. Bak bak, kırılanları yiyor. Kıtır kıtır ses geliyor ağızda. Evet. Evet. Bunu evde denemeyiniz. Her videosunda diyor abi. <coughs> Bu ne burada, diş macunu şeyleri yiyor galiba. <coughs> Krema gibi sıkıyor diş macununu, bak bak. Evet, ağızlık şey na şeyini içiyor bu sefer de. Aa, bu adamın yüze döktü. Kana kana içti adam. Aa, karışım gibi döküyor. Bir şey yapacak belki bundan. Ne yapacak şimdi? Evet, yiyecek sonra galiba. Şu an dişini fırçalıyor. Abu! Biraz acayip oldu bu. Bu ne? Bu ne şimdi? Dişlerini mi temizliyor? Ne yapıyor? İpi koydu oraya, yiyecek galiba. Bak bak, diş, diş fırçasını yiyecek. Kıtır kıtır ses geliyor aslan. Tabaktakileri de yala. Mantıklı bence. O ne ya öyle? Minik diş macunu mu o ne? Evet. Onu da Charlie'ye veriyor. Aferin oğlum, böyle devam. Aa, dişlerini fırçalıyor onun. Köpeği de bana bıraktı, neyse. Dur aa.
Yine geğirdi hayvan. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın ve bay bay.